10 bin liranın altında kuş serisi araç kalmadı. Kuş serisi olarak adlandırılan ve adına kulüpler kurulan Şahin Doğan Kartal, yıllar önce üretimleri durdurulmasına rağmen hala en çok satanlar arasında yer alıyor ve artan fiyatlarıyla şaşırtmaya devam ediyor. Piyasada fiyatı 10 bin liranın altında bakımlı kullanılabilir durumda kuş serisi Saraç kalmazken, modeli yüksek olanların fiyatları 20 bin lirayı bulabiliyor. 1981 yılında üretimine başlanan uzun bir döneme damgasını vurduktan sonra, 2001'de seri üretimine son verilen Kuş serisi aradan yıllar geçmesine rağmen hala ikinci el piyasasının en çok el değiştiren araçları arasında yer alıyor.